Selamlar. Bu dersimizde CryptoRank sitesinin hangi özelliklerini TemelAnaliz yaparken kullanabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. CryptoRank da CoinMarketCap ve CoinGecko'ya benzer bir platform. Bu nedenle burada bizim işimize yarayabilecek özellikleri inceleyeceğim. Öncelikle ana sayfada bulunan A T H sekmesinden bahsetmek istiyorum. Buradan yeni A T H yapmış altcoin'leri görebiliriz. Bunların birçoğu yeni listelenmiş projelerken bazıları da piyasada uzun süredir yer alan projeler. Yeni A T H yapmış projelerin önünün açıldığını düşünebiliriz. Bu nedenle burada yer alan altcoin'leri incelemekte fayda var. Projenin temel analizinin de sağlam olduğunu düşünüyorsak kısa vadeli trade fırsatlarını kollayabiliriz. Elbette duruma göre, market cap'ine göre uzun vadeli yatırımlar da yapılabilir. Fakat yeni A T H yapmış bir altcoin'de dikkatli olmakta fayda var. CryptoRank sitesinde en çok kullanacağımız kısım fundraising olacak. Bu kısımdan hangi proje ne kadarlık yatırım almış ve hangi V C'lerden yatırım gelmiş, bunların hepsini görebiliyoruz. İlk sırada yer alan Aperture Finance altı nokta yedi milyon dolar yatırım toplamış. Hemen proje sayfasını açıyorum. Buradan hangi roundlarda ne kadar yatırım alınmış, hangi fiyatlardan token satılmış bunları görebiliyoruz. Bu nedenle I C O ve I D O'larda yatırım yapmadan önce burayı mutlaka kontrol ediyorum. iki bin yirmi iki yılında Seed yatırım turundan beş nokta üç milyon dolar toplanmış ve görüyorsunuz birçok Tier iki kapital yatırım yapmış. Yine aynı şekilde bilindik melek yatırımcılar da var. Series A turundan yine güzel bir yatırım toplamışlar. altı nokta yedi milyon dolar. Gate nokta i o Startup'ta yüz bin dolar ve Bybit'te de üç yüz bin dolar toplamışlar. Yatırımcıları oldukça iyi. Yatırım yapılabilir bir proje olduğunu düşünüyorum. Bu tarz projelerden allocation bulduğumda mutlaka yatırım yapmaya çalışıyorum. Discord kanalımızda da topluluk olarak bu tarz yatırımlar yapmaya çalışıyoruz. Fundraising kısmı bu şekilde. İsterseniz Tier bir kapitallerden yatırım alan projeleri de listeleyebilirsiniz. Yine erken aşamada olanlar seçebilirsiniz. Filtre kısmı da oldukça kullanışlı. Buradan Tier bir, ikiyi seçebilir. Diğerlerini görmek istemeyebilirsiniz. Minimum on milyon dolar yatırım almış olsun diyebilirsiniz. Değerleme aralığı seçebilirsiniz. Yine birçok özellik var burada. Bu filtrelemeleri kendiniz inceleyerek nasıl kullanacağınıza karar verebilirsiniz.
Burada bir istatistik kısmı var. Yapılan yatırımların istatistiklerini çıkardığı bir kısım. Hangi aralıkta ne kadar yatırım yapılmış bunu görebiliyoruz. Yatırımların yükseldiği dönemlerin boğa zirvelerine denk geldiğine dikkat edebilirsiniz. Yine piyasada hareket oldukça yatırım miktarları da bir artış göstermiş. Yine burada yatırım yapan V C'leri listelemiş. Hangi V C nereye ne kadar yatırım yapmış bunu görebiliyoruz. Ayrıca bu V C'lerin hangi projelere yatırım yaptığını da görebiliriz. Örneğin Animoca hangi projelere ne kadarlık yatırım yapmış? Bu çok önemli bir veri. Animoca'nın, D W F'in veya Sparta'nın yatırım yapmış olduğu bir projeye elbette ben de yatırım yapmak isterim. Yatırım tercihlerinizde bunlara öncelik verebilirsiniz. CryptoRank'ın diğer bir güzel özelliği de I D O ve I C O sekmesi. Buradan yakında ön satış yapacak projeleri görebilirsiniz. Bu projelerin public sale'lerine katılmak için genellikle Launchpad'lerde tier sahibi olmanız lazım. Benim Finceptor'da yatırımım olduğu için Edge ve AgoraDex projelerine yatırım yapabilirim. Bir projeye public turdan yatırım yapamıyorsam private satışı var mı? Öncelikle bunu araştırırım. Beğendiğiniz bir proje varsa kendi web sitesi üzerinden de private satış yapıyor olabilir. Bunu incelemeniz lazım. Eğer bir projeye bireysel yatırımcı olarak erişemiyorsam genellikle topluluk olarak yatırım yapmayı tercih ediyoruz. Bazı projelerde minimum yatırım miktarı oluyor ve bunu bireysel olarak doldurmak genellikle çok zor. Bu nedenle biz de topluluk olarak ilerlemeyi tercih ediyoruz. Bu kısımdan bir projeyi inceleyeceğimiz zaman örneğin AgoraDex'e geldik. bir nokta kırk dört milyon dolarlık bir yatırım toplamış. Hemen bakıyoruz hangi launchpad'lerde I D O yapmış. Bildiğiniz üzere kaliteli launchpad'ler diye I D O yapmak da oldukça önemli. I T, Enjin Starter ve Finceptor Tier bir diyebileceğimiz kaliteli launchpad'ler. Buralardan çıkıyor olması oldukça olumlu. Yine GameFi varmış. Spores o kadar iyi diyebileceğim bir platform değil ama sanırım burada küçük bir allocation verilmiş. GameFi, Poolwerx iyi diyebileceğimiz launchpad'ler. Yine GameFi'yi Tier bir launchpad'ler arasına alabilirim. Pre-seed ve seed turlarından da güzel yatırım toplanmış fakat hangi yatırımcılar veya yatırım grupları katılmış bunu göremiyoruz. Bunu da görebilsek güzel olurdu. Genelde investorlar şu kısımda yazar ve inceleyebiliriz. Bu sayfada projenin market cap'ini, F D V'sini ve Dolaşım miktarını da görebiliyoruz. Yine total supply ve public sale yüzdesini de bize gösteriyor. Yani tokenomics'ini aramakla uğraşmadan hızlıca buradan birçok bilgiye erişim sağlayabiliyoruz. AgoraDex'in full market cap'i kırk milyon dolar. Ben bunun aslında yüksek bir market cap değeri olduğunu düşünüyorum. Initial market cap, yani proje, projenin listelendiği andaki market cap değeri yedi yüz bin dolar olacak. Bu da bir tık düşük olabilirmiş. Fakat yüzde yirmi beş T G ile ana para verme ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. I D O, I C O sekmesinin bir diğer özelliğine geçelim. Buradan R O I'lere, yani hangi launchpad kaç I D O yapmış, ne kadarlık bir kazanç getirmiş, bunları görebiliyoruz. Listenin başında Ape Terminal var. Ape Terminal YouTube videosunda yaptığım bir launchpad aslında. Fakat katılım şartlarını ve yaptığı kesintileri beğenmiyorum. O yüzden çok fazla kullanmıyorum. Diğer Bones, Decubate, ChainGPT, Tier bir olarak adlandırabileceğimiz platformlar. A T H R O I kısmına gelirsek listelenen projenin A T H fiyatından bir istatistik çıkarıyor ve burada da yine Bones ve Ape Terminal'in zirvede olduğunu görüyoruz. Altlarında Starter var fakat yalnızca bir I D O yapmış. Buradaki I D O miktarlarına da dikkat etmekte fayda var. Yani burada en azından on I D O görmemiz lazım ki faydalı bir istatistik almış olalım. Launchpad'lerden sonra bir de borsa launch pool'ları var. Bunlara C E X launchpad'leri de deniliyor. İşte bunların başında Binance yer alıyor. Ardından KuCoin, Bybit, Gate ve Bitget'in geldiğini görüyoruz. Bir de direkt olarak launchpad'leri görebileceğiniz bir sekme var. Buradan launchpad'leri inceleyebilirsiniz. Hangi launchpad ne kadar I D O getirmiş, İşte ortalama kazanç nedir, A T H R O I nedir? Bunların hepsini bu sayfadan görebiliriz. Oxbull, Ape Terminal, D A O Maker'ın bu kısımda zirvede yer aldığını görüyoruz. I D O olarak katılmak istiyorsak buradan fiyat performansa göre Launchpad seçimi yapabiliriz. Bunun için Launchpad'lerin tier seviyelerini de incelememiz lazım. Örneğin Oxbull fiyatı şu anda bir dolar beş sent. En az elli O X P yani elli dolar ile I D olarak katılım sağlayabiliyormuşuz. Fakat elli dolarlık bir yatırım sonucunda bize ne kadarlık alım hakkı veriyor? Buna da bakmamız lazım. Buradan Launchpad'e gelen son projeleri görebiliriz. A T H'larına, ortalama R O I'lerine göz atabiliriz.
Buradaki I D O ve I C O sekmesini oldukça fazla kullanacağız. Şimdilik inceleyebileceğimiz başka özellik kalmadı. Son olarak Token Unlocks kısmını da göstermek istiyorum. Bu da güzel, işimize yarayan bir özellik. Yatırım yaptığımız ya da yatırım yapmayı düşündüğümüz projelerin kilit açılımları ne zaman olacak? Bunu kontrol edebiliriz. Örneğin AVAX yatırımım var. AVAX'ın token kilit açılımı ne zaman, bunu görebilirim. Tarihe geliyorum. yirmi Ağustos iki bin yirmi dörtte kilit açılımı olacakmış. Bu kilit açılımı da yüzde iki nokta kırk iki. Piyasa olumlu giderse çok fazla etki edecek bir kilit açılımı değil. Ama yine de bu tarihlerde dikkatli olmakta fayda var. Özellikle kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız token kilit açılımı yaklaşan altcoin'lerden uzak durmakta fayda var. Bu dönemlerde çok sert hareketler sergileyebiliyorlar. CryptoRank platformu için anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.